Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size JSwap Finance'ın bir airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar, JSwap Okex ağında gerçekleştirilen bir DEX borsası. Yani Okex ağında kullanılan bir DEX borsası. Bu da arkadaşlar 20.000 dolarlık JFinance tokeni dağıtıyor. Bu form dolmadan eğer katılırsanız her bir katılımcı 20 tane JSwap Finance tokeni kazanacak. Tokenimizin değerine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 tanesi 7.6 dolar yapıyor güncel kurla. Hemen hesaplayalım. 7.6 dolar kaç TL? Her katılımcı arkadaşlar 60 lira para kazanacak. Arkadaşlar, videonun altındaki linke tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir form geldi. Bu formda bize istiyor ki JSwap Finance'ın ve OKExChain'in Twitter hesabını takip et diyor. Hemen edelim. Tamamdır arkadaşlar, iki tane hesabı da takip ettik. Buradan kullanıcı adımı kopyalıyorum. Kullanıcı adımı başında et olacak şekilde yazdım. Diyor ki arkadaşlar retweet et, beğen ve 3 tane arkadaşını etiketle diyor. Tamam dedim. Beğendim. Retweet ettim. 3 tane de arkadaşımı etiketleyeceğim şimdi. 3 tane arkadaşı etiketledim arkadaşlar ve tweet dedim. Tweet'i görüntüle dedim. Tweet'imin linkini kopyaladım ve şu ikinci bölmeye yapıştırdım. Şimdi de arkadaşlar benden diyor ki JSwap Finance'ın Telegram grubuna ve OKEx Chain'in Telegram grubuna katıl diyor. Tamam, katılalım. Web'de görüntüle dedim. Bekliyorum. Katıl dedim. OKEx Chain'e de katılalım arkadaşlar. Buna da katıl dedim. Birer tane de mesaj yazalım arkadaşlar. Hi diyelim şöyle. Şimdi kullanıcı adımı benden istiyor. Kullanıcı adımı da yazdım arkadaşlar. Cüzdan adresini diyor. OKEx'tekini göndermiyorsunuz arkadaşlar. Token Pocket'takini yazacağız. Dileyen arkadaşlar MetaMask cüzdan adresini de verebilir. Kullanım açısından daha kolay olduğu için Token Pocket'ı tercih ediyorum arkadaşlar. Play Store'dan indirdik arkadaşlar. Cüzdanımıza girişimizi yapalım. Şuraya tıkladım. Kapattım. Artı işaretine bastım arkadaşlar. Create Wallet dedim. Create Wallet. Okex Chain üzerinden cüzdan oluşturuyorum. Buraya şifremi oluşturacağım. Cüzdan oluştur dedim. Bana verdiği 12 kelimeyi de yedekledim ve buradan gördüğünüz gibi cüzdanımı açtım arkadaşlar. Şu yani buradan açacağız. OKT olacak. Receive dedim. Copy dedim. Hemen tekrardan formuma geldim arkadaşlar. Şu kısma yapıştırdım. Gönder dedim. Yapacağımız işlemler bu kadardı arkadaşlar.